Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavında çıkmış AYT İş Güç Enerji sorularını çözüyoruz. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. İş güç enerji konusuna atış hareketlerinde, yani yeryüzünde harekette enerjinin korunumu ve grafik yorumu soruları ile devam edelim. Gelin öncelikle kazanımlarımızı inceleyelim. Daha sonra bu kazanımlar kullanılarak hazırlanmış soruları inceleyerek soru türetelim. Cisimlerin hareketini mekanik enerjinin korunumunu kullanarak analiz ettik hatırlayın. Bu kez serbest düşme ve atış hareketlerinde enerjinin korunumunu kullanacağız. Matematiksel hesaplamalar yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ardından da kuvvet yol grafiğinden faydalanarak iş hesaplamaları yapacağız. Matematiksel modellere ulaşacağız grafiklerden faydalanarak. Aynı zamanda matematiksel hesaplamalar da işin içinde var gördüğünüz gibi. Hadi sorulara geçelim. Öncelikle 2021 AYT sorusu. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda sistemde sürtünme yok. Mutlaka soruda bunu arayın. Bir golf oyuncusu basamağın kenarına yerleştirdiği topa görelim. Şekilde gösterildiği gibi KLM doğrultularında ilk hız kazandıracak biçimde vurmaktadır. Peki. Oyuncunun topa verdiği ilk hızın 3 durumda da aynı büyüklükte olduğunu biliyoruz. Buna göre KLM doğrultularında fırlatılan topun yere çarpma anındaki hızlar arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir diye bize sorulmuş. Hemen söyleyebilirim ki bu hız büyüklükleri birbirine eşittir. Yani süratleri birbirine eşittir. Çünkü direkt bir çıkarım sorusu. Hatırlayın, aynı yükseklikten aynı hızla geçen cisimler sürtünmeler ihmalse başka bir aynı yükseklikten de aynı hız değerleriyle geçmek zorunda. Dolayısıyla yere çarpma hızları birbirine eşit büyüklüktedir. Çünkü atış hız büyüklükleri birbirine eşittir. Atış hızları demiyorum, hız bir vektördür. Evet, atış hızları vektörel olarak farklıdır. Ancak büyüklük olarak birbirine eşit olduğu için başka bir aynı yükseklikten de aynı hız değerleriyle yere çarpmaları beklenir. İsterse başka bir düzeyi de sorabilirdi. Örneğin şekilde verilen düzeyden de aynı hız büyüklükleriyle geçeceklerdir. Doğru cevap E seçeneğindeki gibidir. İsterseniz kanıtını enerji korunumu kullanarak anlatmaya çalışayım. A düzeyi ve B düzeyi olarak tanımlıyorum. A düzeyindeki enerjiyi B düzeyindeki enerjiye eşitliyorum. Mekanik enerji korunmaktadır çünkü hava direnci ihmal ediliyor. Buna da dikkat. A'da sahip olduğu enerji sadece potansiyel enerji. MGH kadar potansiyel enerjiyi yazdık. Bir de kinetik enerjisi var. Artı 1 bölü 2 M çarpı VA'nın karesi eşittir. B düzeyine ulaştığında sadece kinetik enerjisi olduğu için 1 bölü 2 M çarpı VB'nin karesi diyorum. Başka bir enerjisi var mı? Yerde olduğu için potansiyel enerjisi yok. Sürtünme olmadığı için ısıya dönüşen enerji yok. Yani enerji eşitliğimizi kurmuş olduk. Şimdi eşitliğin A kısmını inceleyelim. Aynı topu fırlatıyor. Kütleler aynı. Hız büyüklükleri aynı. Zaten enerjinin yönü yoktur. Yani 1 bölü 2 mv kare değerleri sabit ve aynı. Kütle aynı, G aynı, H aynı, aynı yükseklikten fırlatıyor gördüğümüz gibi. MGH değerleri de aynı her üç durum için. Dolayısıyla 1 bölü 2 mv kare aynı olmalı. Kütle aynı olduğu için hızının karesinin aynı olduğunu, yani hız büyüklüklerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Yönleri farklıdır, hızları farklıdır ancak hız büyüklüğü sorduğu için büyüklükleri birbirine eşittir deriz.
Ve doğru cevabımıza ulaşırız. VK eşittir VL eşittir VM. Gördüğünüz gibi enerjinin korunumunu kullanarak B'deki hızlarının büyüklük olarak birbirine eşit olduğunu buldum. Aynı şekilde atış kuralları kullanılarak da bu durumu kanıtlayabiliriz. Hatta bir öğrencimiz sormuştu. Onun için 2021 AYT videosunun altına bu sorunun atış konusunu kullanarak kanıtını PDF çözümü olarak yerleştirmiştim. Eğer merak ediyorsanız 2021 AYT videosunun içerisinde bu PDF çözümünü de inceleyebilirsiniz. Hadi 2017 LYS sorusuyla devam edelim. Şekilde görülen platformun K noktasından kaykayla atlama yapmak için durgun halden harekete başlayan bir sporcu. Görelim, K noktasından ilk hızsız harekete başlayacak. L noktasına kadar hızlanacak ve buradan itibaren L noktasına rampadan dikkat yatay doğrultuda bir ilk hızlı atlayışını gerçekleştirerek M noktasında yere çarpmıştır. Çarpmıştır yerine ulaşmıştır deseydi daha güzel bir ifade olurdu. Çünkü çarpışma değil de aslında M noktasında yere ulaşma, yani burada bir gösteri hareketi söz konusu. Bu arada bütün kaykay yapan arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Gerçekten fiziği kullanarak, momentumu, açısal momentumun korunumunu kullanarak muhteşem hareketler yapıyorlar. Enerji korunumunu rahatlıkla kaykay sporcularını inceleyerek anlayabiliriz. Devam edelim bakalım bize ne sorulmuş. Sistemdeki bütün sürtünmelerin etkisi ihmal edilirse hareketi boyunca duruşunu bozmayan sporcu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. K noktasından ilk hızsız harekete başlamış. Verilen düzeyi H olarak tanımlayabiliriz isterseniz ya da H1 olarak tanımlayabiliriz. Daha sonra L noktasından atış hareketi yapacak. V hızıyla atış hareketi yaptığını düşünecek olursanız yatay atışta yatayda herhangi bir kuvvetin etkisinde olmadığı için X eşittir VT düzgün doğrusal hareket yapmakla birlikte düşeyde yer çekimi ivmesiyle sabit bir net kuvvetin etkisi altında yer çekimi kuvvetinin etkisi altında hareket edeceğinden düzgün hızlanan hareket yapar. Düşeyde düzgün hızlandı. Yani H eşittir 1 bölü 2 GT kare çözmeliyiz. Yatayda ise X eşittir V çarpı T çözmeliyiz. Bunu biliyorsunuz. Hareket boyunca ivmesi sabittir. Düşeyde yer çekimi ivmesi kadardır. Hız bir kuvvet değildir. Cisme etkeden kuvvet de bütün sistemin ağırlığı kadardır. Mg kadardır. Tekrar yatayda düzgün doğrusal hareket, düşeyde ivmeli hareket yapmaktadır. Sabit net kuvvetin etkisi altında. Ve sistemde sürtünmeler önemsiz olduğu için mekanik enerji korunacaktır. Burada mgh1 eşittir 1 bölü 2 mv kareye dönüşecektir. Yere olan yüksekliğini L noktasını H2 olarak tanımlarsak mgh2 eşittir 1 bölü 2 m çarpı yere çarpma hızının düşey bileşeninin karesi şeklinde söyleyeceğiz. Yatay hızı da her zaman korunacak, bunu biliyorsunuz. Peki bakalım öncüllerde ne söylenmiş? Mekanik enerjisi M noktasının en büyük değerini alır. Hayır, mekanik enerjisi bütün hareketi boyunca sabittir ve bir durumdan diğer duruma dönüşür. Örneğin KL arasında MGH1 1 bölü 2 mv kareye dönüşür. LM arasında 1 bölü 2 mv kare artı MGH2 1 bölü 2 M çarpı VM'nin karesine dönüşür ve tamamı birbirine eşittir. İsterseniz soruyu çözdükten sonra bu enerji eşitliğinde, mekanik enerji eşitliğinde sorulabileceği için yazarım. Rampadan ayrıldıktan sonra anlık ivme sıfırdır. Aman aman, sıfır olan düşeydeki ilk hızıdır. Anlık ivme hiçbir zaman yok olmaz. Yer çekimi ivmesi G kadardır. Ve yeryüzüne yeterince yakın yükseklikler için G'nin sabit olduğunu biliyoruz. Yer çekimi ivmesinin yeryüzüne olan uzaklığıyla nasıl değiştiğini de kütle çekimi kuvvetinde anlatmıştım. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de yanlış. Anlık ivme sıfır değil, her durumda sabittir yeryüzüne yeterince yakın noktalar için. Üçüncü öncül, rampadan ayrıldıktan sonra yatayda sabit hızla hareket eder. Evet, yatayda herhangi bir kuvvet yoktur ve yatayda düzgün doğrusal hareket yapar. Düşeyde sabit ivmeyle düzgün hızlanan hareket yapar. Düşeydeki hareketini serbest düşme olarak da tanımlayabiliriz. O halde doğru cevabımız C seçeneği çıktı. Çok fazla soru türetilebilecek, mekanik enerjinin korunumunu yazdırabilirler. Hız değerinin nasıl değiştiğini, düşey hız değerinin hangi niceliklere bağlı olduğunu ki üniversite sınavında daha önceki yıllarda çıktı. Atış videosunda anlatacağım. M kütleli cismi şekildeki hareketi yaptırmakla kaykaycıyı şekildeki hareketi yaptırmak aynı sorudur. 1980'li yıllarda buraya bir cisim koyup atış hareketi yaptırıyorlardı. Yeni nesil bir soruda bir kaykaycıya aynı hareketi yaptırıyorlar. Yani eski yıllardaki soruların birebir aynısını türetiyorlar. Atış videosunda bunu çok ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ve enerji korunumu çıkabileceği için yazmak istiyorum. KL arasındaki enerji dönüşümünü yazalım. K'daki enerji L'ye göre MGH1 kadardır. Eşittir L'deki enerji 1 bölü 2 M çarpı V kare kadardır. Tamamı dönüşür. Sürtünme yok. Dikkat edin. Mekanik enerji korunur. Peki L'deki enerjiyi M'deki enerjiye eşitleyelim. L'de sahip olduğu enerji yere göre potansiyel enerji ve kinetik enerji, yani MGH2 artı 1 bölü 2 M çarpı V kare eşittir M'deki enerji sadece yere çarpma hızı hem yatay hızı hem de düşey hızının karelerinin karekökünden VM kadar tanımlanırsa 1 bölü 2 M çarpı VM'nin karesi denilebilir. İsterseniz KM arasında da enerji dönüşümü yaparsınız. Bu durumda da MGH1 artı H2 eşittir 1 bölü 2 M VM'nin karesi yazmalısınız. İstediği şeyi size sorabilir. Dikkat etmeniz gereken yatayda aldığı yolu ki sorabilir, atış sorularında sordu. Neye bağlı olduğu? Yatayda aldığı yol süreye bağlıdır, yatay atış hızına bağlıdır. Ancak düşme süresi yatay atış hızına bağlı değildir. Sadece yer çekimi ivmesi ve H2'ye bağlıdır. Bununla ilgili de yeryüzünde hareket çıkmış sorularında ayrıntılı bilgi vereceğim. Çok çok güzel bir soru. Kazanımlarınız da doğrudan var. Lütfen bir kere de siz çözerek görün. Gelelim 1982 ÖSS sorusuna.
Bence gelmiş geçmiş en iyi atış sorularından bir tanesi. Çünkü birçok öğrenciyi eleyebilecek bir kazanım içeriyor. Hem de matematiksel fizik sizlere direkt yeni nesile uyarlanabilecek bir soru halinde türetilerek sorulabilir. Bu nedenle dikkatlice dinleyelim. Şekildeki raya görelim. M noktasından bırakılan bir bilye ilk hızı 0. Ray boyunca sürtünmesiz hareket ederek T'ye geliyor. Peki bilyenin bundan sonraki yolu için hangisi doğru olur? Hemen doğru cevabı verebilirim. E seçeneğindeki gibi olur. Çünkü M noktasında enerji korunumundan dolayı ilk hızı 0, mekanik enerji korunacak. T noktasında eğik atış hareketi yapacağı için ve yatay hızı hep korunacağı için çıkabileceği en yüksek düzeyde hala elinde kinetik enerji kalacaktır. Dolayısıyla atıldığı yüksekliğe kadar ulaşamayacaktır. Mekanik enerjinin korunumundan daha alt bir noktadan eğik atış hareketi yapacaktır. Çizimi mutlaka daha güzel çizerler. Düşey atış hareketi yapıyorsa rampanın 90 derece olduğunu düşünün örneğin. Daha yükseğe zaten çıkamaz. Doğrudan düşemez, geri dönemez çünkü sürtünmenin olmadığını söylemiş. Dolayısıyla en makul cevap E seçeneğindeki gibi olacaktır. Eğer sistem sürtünmeli olsaydı B seçeneği de mümkün olurdu. İlk hız verilmiş olsaydı D seçeneği mümkün olurdu. Rampanın tam dik olduğunu düşünecek olursak ve ilk hızı varsa C seçeneği de mümkündü. Yani birçok soru bütün şıklar için öncüllü bir soruda karşınıza çıkabilir. Ne söylemek istediğimi göstermek için öncelikle M düzeyini şekildeki gibi belirleyelim ve cismi M düzeyinden serbest bırakalım. İlk hızı sıfırmış. Verilen konumu izledi. Eğer rampa devam etseydi şekildeki gibi periyodik bir hareket söz konusu olacaktı. Tam bırakıldığı yüksekliğe çıkacaktı mekanik enerjinin korunumundan. Ancak burası kesilmiş olduğu için bu noktaya ulaşıp eğik atış hareketi yapması beklenir. Hızının düşey ve yatay bileşeni vardır. Yatayda herhangi bir kuvvet etki etmediği için yatay bileşeni her zaman korunur. Yani çıkabileceği maksimum yükseklikte hızının yatay bileşeni her an vardır. M noktasındaki enerji, buraya da A dersek, M noktasındaki enerjiyi A noktasındaki enerjiye eşitlediğimizi düşünürsek, örneğin şekildeki yüksekliği H olarak tanımlarsak, M'nin yere göre potansiyeli 0 noktası seçersek MGH kadar enerjisi vardır. Potansiyel enerji sürtünme olmadığı için mekanik enerji korunur. Öncüllü bir soruda karşınıza çıkabilir. Kinetik enerjisi olmadığı için yazmadım. A noktasındaki enerji MGHA kadar yüksekliği vardır. Artı 1 bölü 2 M çarpı hızının yatay bileşeninin karesi. Yani hızının yatay bileşeni her an olduğu için yatayda bir sabit kinetik enerjisi her durumda vardır. Düşeydeki hızı ise A noktasına kadar azalır. Yani düşeydeki kinetik enerjisi A'ya kadar azalır. Daha sonra artar. Mekanik enerjinin korunumundan kanıtını da görebiliyorsunuz. Şekildeki gibi bir rampadan verilen konumda hareket eden bu sene KKC olarak aynı soruyu sorabilir. Bir cisim için gördüğünüz gibi enerji korunumundan cismin aynı yüksekliğe çıkması beklenemez. Güzel bir soru, tekrar türetilerek karşınıza çıkabilecek bir soru.
Lütfen videoyu durdurun, ayrıntılı bir şekilde her seçeneği inceleyin. 1985 ÖSS sorusuyla devam edelim. Yine güzel bir soru. Yeni nesil olarak karşımıza çıkabilecek bir soru. Değişmeyen hızla yani limit hızla sürtünme var. Dikkat, yere düşmekte olan bir cismin ısı, kinetik ve yere göre potansiyel enerjileri nasıl değişir? Buna bir de mekanik enerjiyi de ekleyebiliriz. Cisim limit hızla yere düştüğü için cisme etki eden net kuvvetin sıfır olduğunu biliyoruz. Bunu yeryüzünde hareket konu anlatım videosunda anlatmıştım. Cisim sabit hızla hareket etmektedir. Limit hıza ulaştığı için. Cisme etki eden net kuvvet limit hıza ulaştığı durumlar için sıfırdır. O halde cisim aşağıya düştükçe potansiyel enerji mgh olduğu için H azaldıkça potansiyel enerjisinin azalmasını bekleriz. Peki kinetik enerji nedir? 1 bölü 2 mv kare cismin sabit hızla yani limit hızıyla aşağıya düştüğünü bildiğimiz için hız büyüklüğü sabit, kinetik enerjisinin değişmemesini bekleriz ve hava sürtünmesi önemli olduğu için sürtünmeyle ısıya dönüşen enerji Fs çarpı X'ten her an artmaktadır. Sürtünme kuvveti limit hızla yere düştüğü için F sürtünme hatırlayın K A V kare kadardı. K sabit, A sabit, limit hızla düştüğü için V değeri sabit, sürtünme kuvveti sabit. Ancak alınan yol arttıkça sürtünmeyle ısıya dönüşen enerji hareketi boyunca artacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğindeki gibi kolay ancak çeldirici şıkları olan bir soru. Lütfen matematiksel modelleri yazarak tek tek işlem yapın. Cisim aşağıya düştükçe dediğim gibi MGH değeri azalacaktır. Kinetik enerji değeri cismin sahip olduğu mekanik enerjiyi yazalım. 1 bölü 2 mv kare değeri V değerinin sabit olduğu verildiği için değişmeyecektir. Cismin mekanik enerjisi MGH artı 1 bölü 2 mv kare olduğu için H azaldıkça azalacaktır. Dolayısıyla mekanik enerjinin azaldığını da söyledik. Potansiyel enerji aşağı düştüğü için azaldı. Sabit hızla hareket ettiği için kinetik enerjisi değişmedi ve azalan potansiyel enerji ısıya dönüştüğü için ısı enerjisi arttı. Güzel bir soruydu. Doğru cevap A seçeneği. Farklı halleriyle sorulabilir. Örneğin serbest bırakılarak aynı soru sorulabilir. Serbest bırakılan bir cisim verilen konuma gelene kadar hava sürtünmelerinin önemli olduğu bir durumda A düzeyinden B düzeyine, daha sonra da C düzeyine ulaşsın. A düzeyinde hızı 0. Aşağıya doğru azalan ivmeyle hızlanan hareket yapacak. B noktasına limit hıza ulaşacak ve C'ye ulaşacak. A'dan B'ye hızı arttığı için sürtünme kuvvetinin değeri de artacak. Bunu da sorabilir. Ancak B'den itibaren limit hıza ulaştığı için sürtünme kuvveti sabit bir değere ulaşacaktır. Hareket boyunca ısıya enerji dönüşecektir. Potansiyel enerjisi azalacaktır. Kinetik enerjisi AB arasında artacaktır. Ancak BC arasında değişmeyecektir. B noktasında limit hıza ulaştığını dikkat edin söyledim. Soru türetiyorum gördüğünüz gibi. Mekanik enerjinin de sürtünme olan bütün durumlarda olduğu gibi hareket boyunca azalacağını söyleriz. Çok çok güzel bir soruydu. Yeni nesil için sorulabilir.
Doğrudan bir kazanım sorusudur. Lütfen bu soruya gereken önemi verin. Bu sene karşınıza çıkabilir. 1991 ÖYS sorusunu, 1992 ÖYS sorusunu ve 1998 ÖYS sorusunu ki bence mükemmel, sizlere ödev vermek istiyorum. Burada da işin matematiği var. Yani atış hareketlerinde matematiksel modeller kullanarak enerji dönüşümü yapmanız gerekiyor. Matematiksel bağıntılar kazanımlarınızda olduğu için neden olmasın karşınıza çıkabilir diye ve matematiksel işlem yaparak görmek isteyen öğrencilerimiz için bırakıyorum. Çözümlerinizi de aşağıya PDF olarak bırakıyorum. Lütfen bu üç soruya gereken önemi verin, karşınıza çıkabilir. Ancak 1993 ÖYS sorusunu çözmek istiyorum, ödev vermek istemiyorum. Çünkü bu soruda matematiğin yorumu var. Yani yeni nesile çok daha uygun hale getirilebilecek bir soru. Lütfen dikkatlice dinleyin. Eski yıllardaki soruları tekrar türettikleri için bu soru karşınıza türetilerek yeni nesil bir soru olarak çıkabilir. Özdeş X, Y, Z cisimleri görelim. Şekildeki hızlarla yerden fırlatılmışlar. Peki bu üç cisim için niceliklerinden hangileri eşittir diye bize sorulmuş. Hemen havada kalma süreleri ve maksimum potansiyel enerjileri için hızlarının düşey bileşenlerine bakmanız gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü hızlarının düşey bileşenleri enerji korunumundan 1 bölü 2 m çarpı v düşey hızlarının karesi mg h max'a dönüşeceğinden yükselme miktarlarından doğrudan sorumludur. Yerçekimi ivmelerinin aynı olduğunu zaten aynı ortamda atış hareketi yaptıklarından biliyoruz. Dolayısıyla 3 cisim için düşey hızlarını kullanarak H max'ı bulabiliyoruz. Yere göre maksimum potansiyel enerjileri kütleleri de aynı olduğu için hızlarının düşey bileşenlerine bakarak bulunduğu için ve bu düşey hız bileşenleri her 3 cisim için de 2 birim, 2 birim ve 2 birim olarak tanımlandığı için aynıdır deriz. Havada kalma süreleri de aynı şekilde hızlarının düşey bileşenleriyle alakalıdır. Örneğin 20 metre bölü saniye tanımlarsanız 2 saniyede yukarı çıkar, 2 saniyede aşağı iner. Yerçekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kareye böldüğümüze dikkat edin. Çıkış süresi hatırlayın atış hareketlerinde tekrar anlatacağım ama hızlarının düşey bileşenleri bölü yerçekimi ivmesi kadardır. Örneğin hızının düşey bileşeni 20 metre bölü saniye ise 10 metre bölü saniye karelik sabit ivmede 2 saniyede çıkıp 2 saniyede düştüğünü direkt söyleriz. Dolayısıyla hızların düşey bileşenleri aynı, havada kalma süreleri de aynıdır. Maksimum yükseklikteki kinetik enerjileri ise hızlarının yatay bileşenlerine bakılarak bulunur. Hızlarının yatay bileşenleri hareket boyunca yatayda bir kuvvet etki etmediği için korunacaktır. Dolayısıyla maksimum yükseklikteki kinetik enerjileri hızlarının yatay bileşenlerinden ve yatay enerjilerinden kaynaklanacak ve değeri hareket boyunca sabittir. X'in olmadığı için yatay bileşeni X'in 0, Dolayısıyla maksimum yükseklikteki kinetik enerjisi 0. Y için 2 birim oldu, Z için 3 birim olduğu için Z büyüktür, Y büyüktür, X, X eşittir 0 deriz hatta. Bu ilişkiyi de bize sorabilir. Eşit olmadığını görüyoruz. O halde doğru cevap T ve EP olup E seçeneğindeki gibi olacaktır. Muhteşem bir soru karşımıza çıkabilir. Tekrar ediyorum. Havada kalma süresi için hızlarının düşey bileşenlerine bakın. Düşey bileşeni fazla olanın havada kalma süresi de farklıdır. Tam değer isterse atış hareketlerini anlatacağız. Hızlarının düşey bileşenini yerçekimi ivmesine bölerek çıkış süresini bulursunuz. 2 ile çarparak uçuş süresine ulaşırsınız. Ve yere göre maksimum potansiyel enerji için yine hızlarının düşey bileşenine bakın. Eşitse kütleler de eşitse potansiyel enerjiler de eşittir. Bu sene kütleleri farklı da verilebilir. Buna da lütfen bakın. Enerji eşitliğini isterseniz 1 bölü 2 m çarpı v düşey hızının bileşeninin karesi mgh max'a dönüşecektir. Peki maksimum yükseklikteki kinetik enerjilerini bize soruyorsa 1 bölü 2 m çarpı v hızının yatay bileşeninin karesiyle bulunur. Ve hızının yatay bileşenlerine baktığınızda özel olarak soruda X'te yok, Y'de 2 birim, Z'de 3 birim, karesini alın 4 ve 9. Tam değerini de sorabilir. 1 bölü 2 m v kareye bakmalıyız. Umarım çok iyi anlamışsınızdır. Bu soru çok önemsiyorum. Karşımıza çıkabilir. Lütfen bir kere de siz çözün. Hadi grafik yorumları ile devam edelim. İlk kazanımınızı hatırlayın. Grafik yorumları kazanımlarınızda var. Ancak son yıllarda çıkmamış. Bu çıkmayacak anlamına gelmiyor. İşimizi tesadüfe bırakmak istemediğim için anlatmak istiyorum. 1986 ÖYS sorusu. Biliyoruz ki bir cisim üzerine net kuvvetin yaptığı iş W net eşittir F net çarpı X kadar olup cismin kinetik enerjisindeki değişime gidecektir. O halde Fx grafiğinin çarpım halinde olduğu için alan yorumu cismin kinetik enerjisindeki değişimi, F net'i yalnız bırakın. F net eşittir delta E kinetik bölü X olduğu için, yer değiştirme olduğu için enerji yol grafiğinin eğimi de net kuvveti verecektir. Yani eğim yorumu net kuvveti verecektir. Tekrar ediyorum. Çarpım grafiklerinin alan yorumu yanındaki niceliği, bölüm grafiklerinin eğim yorumu yanındaki niceliği verecektir. Dolayısıyla kinetik enerji yol grafiğinin eğimi net kuvvet yorumunu, kuvvet yol grafiğinin alanı ise kinetik enerjisindeki değişim yorumunu verecektir. Peki bize ne sorulmuş? Bir cismin kinetik enerji yol grafiği verilmiş. Peki kinetik enerji yol bölüm halinde eğimi neyi verecek? O cisme o yol boyunca etki eden net kuvveti. Bize ne sorulmuş? İvme yol grafiği. Net kuvvet yol grafiği ile ivme yol grafiği aynıdır. F net eşittir M çarpı A'dan dolayı bir grafiği kütle değeriyle çarpmak değerini büyütür ancak grafiğin özelliğini değiştirmez. Dolayısıyla net kuvvet yol grafiği ve ivme yol grafiği aynı grafik türünü verecektir. Sadece grafikteki fiziksel niceliklerin büyüklüğü farklı olacaktır. O halde ivme yol grafiği ve kuvvet yol grafiğinin aynı grafikler olduğunu anladığımız için bize istediğini sorabilir. Bu soruda ivme yol grafiği sorulmuş.
Eğim yorumuna bakacağız. Birinci bölgede eğim sabit, kuvvet sabit, ivme sabit. Yani A seçeneği gitti. E seçeneği de gitti ivme değeri azaldığı için. Tekrar ediyorum, eğim sabit ve pozitif, ivme sabit ve pozitif. Grafiğin ikinci bölmesinde eğim 0, ivme 0. Üçüncü bölmesinde eğim sabit ve negatif, İvme sabit ve negatif. Yani C seçeneği ve D seçeneği kaldı. Eğim değerlerine bakalım. E bölü X, 2E bölü X. Üçüncü bölgedeki eğim daha büyük olduğu için ivme değerinin daha büyük olmasını bekleriz. Doğru cevap C seçeneği, tekrar ediyorum. Kinetik enerji yolla bölüm halinde olduğu için kinetik enerji yol grafiğinin eğimi yanındaki niceliği yani cisme etkeden net kuvveti verecektir. F net eşittir M çarpı A'dan ivme ile aynı grafiği verecektir bu grafikte. Dolayısıyla kinetik enerji yol grafiğinin eğimine bakıyoruz. Eğim değeri gördüğümüz gibi tanjant değeri pozitif ve sabit. Birim çemberin neresine denk geliyor? Birinci ve üçüncü bölmesine denk gelen bir eğimden bahsediyoruz. Dolayısıyla eğim sabit, kuvvet sabit, ivme sabit. 2'de eğim 0, kuvvet 0. 3'te eğim sabit ve negatif. Birim çemberin ikinci ve dördüncü bölmesine denk geliyor gördüğümüz gibi. Eğim sabit ve negatif, kuvvet sabit ve negatif. Eğim değeri daha büyük olduğu için kuvvet ve ivme değerinin daha büyük olmasını, eğim sabit ve küçük A kadar, eğim 0, eğim sabit ve büyük 3. bölmede ve değeri eksi 2A olarak tanımlanmıştır birinci bölmeden farkı. Güzel bir soru, aynı şekilde ivme yol grafiğini verip enerji yol grafiğine de geçirebilirler. Bu kez de alan yorumundan gitmelisiniz. Hadi 1989 ÖYS sorusu. Durgun halden ilk hızı 0, dikkat edin. Harekete geçen bir cismin kuvvet konum grafiği verilmiş. Bu cismin kinetik enerjisi nerede sıfırdır diye bize sorulmuş. Biliyoruz ki kuvvet yol grafiğinin alanı cismin kinetik enerjisindeki değişimdir. Dolayısıyla alanı sıfırlandığında hızı sıfır olmalı. Alan değeri pozitif ve alan değeri var. Aynı alan değerinin negatifte birbirini götürdüğü için 2x konumunda hızının sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra negatif bir kuvvet etkisi altında sabit bir kuvvet etkisi altında cisim hızlanıyor ve bu hızla hareketini koruyor. Çünkü 3x 4x aralığında konum devam etse de cisme etkeden kuvvet sıfırdır. Kuvvet sıfırsa cisim o hızla hareketine devam eder. Demek ki 2x anında hızı sıfırdır. Doğru cevap B seçeneğindeki gibidir. Hangi aralıkta hızı sabittir deseydi 3x 4x aralığında diyecektik. İsterseniz enerji yol grafiğini çizerek de bu durumu göstereyim, sorulabilir. Kuvvet çarpı yol F çarpı X, tabii ki hangi kuvvetten bahsediyoruz? Net kuvvetten bahsediyoruz. Cismin kinetik enerjisindeki değişime gidecektir. Burada kuvvet ve yolun skaler çarpıldığına dikkat edin. Cisme etkeden net kuvvetten bahsettiğine dikkat edin. Bunları daha doğru bir şekilde yeni senelerde kurarak size verirler. Kuvvet ve yol çarpım halinde olduğu için alan yorumu enerjisindeki değişim yorumunu verecektir. Alanı pozitif olduğu için pozitif eğimli bir grafik çizeceğiz. Kuvvet değeri azaldığı için çizeceğimiz grafikteki eğim değeri azalacak. Yani azalan bir eğimle şekildeki gibi bir enerji yol grafiği bekleriz. Daha sonra alanı negatif ve kuvvet değeri artıyor. Demek ki eğim negatife dönecek.
Kuvvet değeri arttığı için eğim değeri artacak. İkinci bölgede tamam. Üçüncü bölgede kuvvet sabit, çizeceğimiz eğim sabit ve negatif olduğu için negatif eğime devam edeceğiz. Şekildeki grafik ve kuvvet sıfır, bu enerjiyle hareketine devam edecek. Burası yani dördüncü bölge zaman eksenine paralel. İsterseniz sağlamasını yaparak kontrol edelim. Birinci bölge, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölgeyi şekildeki gibi düşünelim. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. Sıfırdan başlatıyorum çünkü durgun halden başlıyor. Kinetik enerji sıfırdır. Net kuvvet yol grafiğin alanı kinetik enerji yorumunu madem veriyor. Kinetik enerji yol grafiğinin eğimi de net kuvveti verecektir bölüm halinde olduğu için. Eğim pozitif, kuvvet pozitif. Eğim azalıyor, kuvvet azalıyor. İkinci bölge. Eğim negatif, negatif tarafa döndü. Birim çemberin ikinci bölgesi ve dördüncü bölgesi. Eğim negatif, kuvvet negatif. Eğim değeri artıyor, kuvvet değeri artıyor. Eğim sabit ve negatif, kuvvet sabit ve negatif. Eğim sıfır, kuvvet sıfır. Umarım anlatabilmişimdir. Çarpım grafikleri için alan, bölüm grafikleri için eğim yaptığınızda size istediği matematiksel modeli verebilir. Rahatlıkla bu tür grafik yorumlarından çıkarsınız. Hatta bu grafik yorumu size üniversitede de daha sonra isterseniz bütün grafik türlerinde, örneğin borsa grafiklerinde, finans grafiklerinde rahatlıkla yol gösterir. Lisede bana grafikleri okumayı öğreten hocam aynı şeyi söylemişti. Üniversite boyunca ve daha sonraki hayatında, akademik hayatında grafikleri cepten yersin demişti. O kadar çok grafik çizdim ve o grafikleri yorumladım ki sizin de bu temel beceriyi edinmenizi istiyorum. Grafik yorumlama sadece fizikte değil, günlük hayatınızda her noktada size destek olur. Grafik okumayı çok iyi bilmelisiniz. O halde 97 sorusunu size ödev veriyorum. Yine çözümünü aşağıya bırakıyorum. Lütfen yapamazsanız bu çözümü inceleyin. Grafik, yol grafiği evet eski yıllarda karşınıza çıkmış. Ancak ilk kazanımlarınızda olduğu için önemli. Çıkarsa bu tür bir soru kaçmasın, sizi sıralamada öne atsın. Şöyle bir sorulara göz gezdirdiğimizde geçmiş dönemdeki ve şimdiki dönemdeki soruların birbirine ne kadar denk olduklarını görüyoruz. Sürekli ya aynı soruyu sormuşlar ya o sorudan soru türeterek sormuşlar. Çünkü sorular birbirine denk olmak zorunda. Bilgi, zorluk ve matematiksel işlem belirli bir bant aralığında olmak zorunda. Unutmayın, bir soru eğer zorsa bütün öğrencilere zor, kolaysa bütün öğrencilere kolay. Sıralamanız değişmiyor. Yani bu bir sıralama sınavı. Yapmanız gereken sorulara sakin ve analiz yaparak yaklaşmak, sorunun her kelimesini okumak. Bana güvenin, bu şekilde yaklaşırsanız çok kolay bir şekilde bu sınavdan çıkarsınız. Sizlere önerim Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün kaynaklarına göz gezdirin, sorular buradan çıkıyor. ÖSYM sorularını çözün, sorular buradan türetiliyor ve sizlere kazanımlar ışığında hazırladığımız Zafer Yayınlarından çıkardığımız soru bankalarını ve deneme setini çözün. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyin. Yine de anlamazsanız lütfen buradan bana ulaşın.